Merhaba, Sims dörtte Türkçe yama nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim bugün. Şimdi bunu yazıyoruz. Şimdi arattık ilk çıkana, yani buna tıklıyoruz. Şimdi böyle bir siteye geldik, aşağı indiriyoruz. Ben buna tıklayacağım çünkü benim oyunum güncel ama sizin oyununuz güncel değilse e, buradan oyunumuza uygun olan yamayı bulmanız gerekiyor. Şimdi ben buna tıkladım. Aşağı indiriyorum. Buna tıklıyorum. Şimdi buna tıklayınca böyle bir ekran çıkıyor. E, buna basıyorsunuz. Bu olmazsa buna basmanız gerekiyor. Ben şimdi buna basıyorum. Şimdi indirdik. Belgelere girdik. İndirilenlere girdik. Buradan açıyoruz. Şimdi buradan bunları okuyabilirsiniz. Ben daha önce okudum. Buna basıyoruz. Buna evet diyoruz. Buradan devam ediyoruz. Şimdi bu kısımları siz yine okuyun. Ben daha önce okudum. Bu kadar kurmuş oluyor. Direkt mod klasörüne atıyor zaten, bizim daha bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Ben baktım neyi çevirip çevirmediğine. Oyunu yüzde doksan dokuz çeviriyor. Ama e, sadece bu takvim kısmındaki günleri çevirmiyor. Yani günler İngilizce olarak kalıyor. Onu sıkıntı etmezseniz yani gayet düzgün çeviriyor. E, bir de birkaç modu da çeviriyor. Mesela M C Command Center onu çeviriyor. E, daha birçok modu çevirmiş. Onlara da bakabilirsiniz, o okuyabilirsiniz dediğim kısımda.